Gizemli Kulübe.
Son dövüşe hazır mısın?
Ben hep hazırım.
O zaman bu ne demek? Şurup yarışı.
Şurup yarışı.
Aa, bastır Şurup Bey.
Bastır dağ adamı. Hadi, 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 hadi.
Neredeyse az kaldı. Evet. <laughs> Kazandım.
Ah, hadi canım. Hey Mabel, şuna bak.
İnsan boyu hamster topu ha? Aa, ben de insan boyundayım.
Hayır hayır Mabel, buna. Biz her gün bundan gariplerini görüyoruz. Ve hiç fotoğraflarını çekmemiştik değil mi?
Hayır, sadece hatıralar var. Bir de şu tüy.
Onu neden sakladın ki?
Ee,
Ah, günaydın taş kafalar. Bugün günlerden nedir biliyor musunuz?
Ee, bir şeyin yıl dönümü mü acaba?
evet.
Ah, aile eğlencesi günü akıllı bıdık. Bugün işlere ara verip bilirsiniz biraz eğleneceğiz.
Harika amcasından, yoksa bu da senin şu aile toplaşmasına mı benzeyecek?